Geçmiş olsun. Rabbim bir an önce bu sıkıntılardan kurtarsın diyorum. Bize sizin de bildiğiniz gibi merkezi Kırıkhan üssü olan 5 şiddetine yakın Baldıran merkezli 8.8 kilometre derinlikte bir şiddetli bir deprem yaşadık. Bir kriz masamızı oluşturduk Sayın Kaymakamımla beraber. 344 1059 nolu telefonumuzda ihbar hattı olarak kullanabilirsiniz. Şu an ilçemizden gelen telefonlara gelen bilgiler varsa bunları değerlendirme noktasında Sayın Kaymakamla ekiplerimizle beraber çalışmaya başladık. Tekraren geçmiş olsun diyorum.
Başkanım, herhangi bir hasar falan var mı?
Şu an bize yetişen ufak tefek hasarların dışında herhangi bir şey yok ama sizin de bildiğiniz gibi deprem çok şiddetli bir depremdi. İnşallah korktuğumuz şeyler olmaz. Biz şu an Sayın Kaymakamımla beraber çalışmalarımıza, kurduğumuz masada, kriz masasında çalışmalarımıza başladık arkadaşlar. Tekraren söylüyorum, herhangi bir ihtiyaçta, herhangi bir bilgi edinilmesi gereken noktada 344 1059 nolu telefonu ihbar hattı olarak kullanabilirsiniz.
Teşekkür.